Herkese selam. Sorularınızı cevaplıyoruz ki. Birinci sorumuza başlayalım. Bakalım ilk sorumuz neymiş? En sevdiğim renk. Sarı ve beyaz. Burcun ne? Burcum balık ve <laughs> 11 yaşındayım. En sevdiğin oyun? Minecraft. En sevdiğim patates kızartması. Ben böyle türlü falan kullanmam. <laughs> Diğer sorumuzu yazan Esmoş'um. En sevdiğin kişi ailem ve arkadaşlar. En sevdiğin mevsim kış. En sevdiğin renk sarı ve beyaz. En sevmediğin insan Panapoya İnaz Ayat. En sevmediğin renk mor. Eğer sizin de bir tür sorularınız varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Görüşürüz.